Necip Fazıl Şehir Hastanesi bünyesinde Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürlüğü tarafından şehre kazandırılan BAHAR, Amatem binasında hizmete başladı. Hastane tedavisi sonrası bireylerin tedavi kurumları ile irtibatta kalmalarını sağlayarak tekrar uyuşturucu madde kullanmadan sosyal hayata uyumlarını kolaylaştırmak amacıyla kurulan merkezin Kahramanmaraş Vali Yardımcısı Ekrem Engin Ergün ve Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Vehbi Şirikçi'nin katılımlarıyla açılışı gerçekleştirildi.
Kahramanmaraş'ımızın Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nin Amatem biriminin BAHAR Merkezi açılışında bulunuyoruz. Burada yine bağımlılıkla mücadele adı altında bir bütün ilin ilgili birimlerinin de toplandığı geniş katılımlı bir toplantı yapacağız. Görüldüğü üzere sadece Kahramanmaraş'ımızda depremden sonra inşa faaliyetlerinin haricinde normal rutin vatandaşlarımız için hizmetlerimiz de devam etmektedir.
Bildiğiniz üzere madde bağımlılığı toplumumuzun her kesimini ilgilendiren toplumumuzun önemli konularından, sorunlarından bir tanesi. Bağımlılıkla mücadele kapsamında Necip Fazıl Şehir Hastanesi bünyemizde Amatem merkezimizi 2021 yılında hizmete açmıştık. Amatem merkezimizde madde bağımlılığından arınmış bireylerin sonrasında da tedavi gördüğü kurumla iletişimini, sürekliliğini sağlamak amacıyla ve tekrardan bağımlı olduğu, maruz kaldığı etkenlerden tekrar karşılaşmaması amacıyla BAHAR Ayaktan Rehabilitasyon Merkezimizi de bugün itibariyle hizmete açıyoruz.